Hmm. Hadi şapkanı düzelteyim. Dokunma büyük anne. Ben bitirdim. Resmim hazır, baksanıza. Ben böyle kola tadında ballı jöle istiyorum. Yapar mısınız? Umarım herkes lezzetli bir şey yapar. Başlayın. Kolanın kendisini alıyorum ve öncelikle çiçeğin kendisinden kurtulmamız gerekiyor. Çünkü sadece şişesine ihtiyacım olacak. Onu Emily çizdi. Vay canına. Vay. Ne gazlar. Hayır Mike, hayır. Affedersiniz, kendimde tutamıyorum, dayanamıyorum. Ops, biraz abarttım. Şimdi ise nör şekerlerini şişenin içine döküyoruz. Süper. Geri kalan tek şey tatlı mısır şurubu dökmek. Evet, Emily'nin jölesini görmek istediği kadar yapışkan olacak. İşte böyle, şişeye ihtiyacımız yok. Mike, dikkatli ol. Ay, iğrenç. Özür dilerim. Şimdi ise şişenin kapağını çevirmem gerekiyor ve iyice karıştırmam. İşte böyle sallıyoruz. Bence bu kadar yeter. Aa, şişeni koyuyoruz diyorum. Ya ne oldu ya, yapıştı. Hadi ama kop. Ee, ay. Neyse, endişelenmeyin. Her şey yolunda. Biliyor musunuz, elimi koparabildim. Oley. Şimdi ise kasenin içine koyuyorum. Buzla dolu. Ne bu jöle tuhaf görünüyor. Ben Emily için baldan yapacağım ama bitti bal. Ah, biliyorum, bir fikrim var. Gidip biraz bal getireceğim. Millet, arılara gidip geleceğim. Vay canına. Ay, işte burada arıların evi. Merhaba canlarım. Rahat olun. Hadi kafamın üzerinden uçmayı kesin. Senden biraz bal almaya geldim arıcık. Tamamdır. Aç gözlü olmayın. Bu kadar yeter olacak. Hoşça kalın. İşte döndüm. Baksanıza ne kadar büyük bir bal peteği. Aa, bal var ama arı da var. Şimdi bir spatula ile şişenin içine biraz bal çıkaracağım. Ne kadar güzel. Bal çok iştah açıcı. Anlamıyorum. Kim bağırıyor? Kimse yok sanki. Ay yok, birisi bağırdı. Aa, kendimle bu kadar arı getirdim ve fark etmedim. Hadi alın peteğlerinize, ihtiyacım yok. Tamamdır, şimdi sakit oldu her yer. Affedersiniz çocuklar. Şimdi şişeye bal koydum. Kapağı kapattım. Her şeyi buzdolabına gönderebilirsiniz. Donsun, ben de bekleyeceğim. Kesinlikle çok daha iyi bir fikrim var. Benim jölem en iyisi olacak. Kolayı alacağım ve ondan jöle yapacağım. Her şeyi böyle tencerenin içine döküyoruz. Biraz kola jelibonları ekleyeceğim ve bir sürü altın. İnanılmaz derecede lezzetli ve güzel olacak.
Şimdi her şeyi iyice karıştırmamız gerekiyor. Ve sonra her şeyi bir kola şişesine döküyoruz. Baksanıza ne kadar güzel altın bir jöle elde ettim. İnanılmaz resmen. Her şeyi son damlasına kadar döküyorum ve huniyi çıkarıyoruz.
Cool.
Harika. Hayır Mike, korkunç. Evet, korkunç. Çok havalı. Şimdi ise bunların hepsinin dondurması gerekiyor. Bir şişe kolanın içine sıvı nitrojen dolduruyoruz. Daha doğrusu onunla dolduruyoruz. Buzdolabından daha hızlı. Vay canına, baksana nasıl bir mucize. Harika şef. Ah, neredeyse ballı jölemi almayı unutuyordum. İşte bu hazır. Deneyebilirsin. Harika. Şimdi bu jöleyi denemek istiyorum. Çok iştah açıcı görünüyor. Ay şeklinde bir şişesi var. Hmm, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Bakalım burada ne var? İnanılmaz görünüyor. Vay canına. Gerçekten altın jöle mi? Evet. Aynı zamanda çok lezzetli. Ve son olarak üçüncü jöle. Vay canına. O nerd şekerleriyle yapılmış. Onlara bayılırım resmen. O da lezzetli olmalı. Vay canına, işte bu nefis bir şey. Ay, dilimi yutacağım. Çok lezzetli. Mike, sen kazandın. Oley, ben kazandım. <laughs> Şefe bak. Büyük anne, rahatsız etme beni. Şimdi ben pankek istiyorum. Baksanıza, yapar mısınız? Sizi bekleyeceğim. En lezzetli pankekler olmalı. Bu çok kolay. Şimdi tavaya biraz renkli hamur koyacağım. Ayı şeklinde mini pankekler yapmak istiyorum. Rengarenk, küçük ve sevimli olacaklar. Ay, ne kadar da tatlı. Büyük anne, dokunma ellerinle. Oh, harika bir fikrim var. Şimdi havalı pankeklerimi hazırlayacağım. Emily ve benim Chloe adında bir ortak köpeğimiz var. Köpeğimin şeklinde bir pankek çizeceğim. Bu çok güzel olacak. Öncelikle siyah hamurla bir taslak çizeceğiz. Süper. Şimdi ise renkle dolduruyoruz. Bu renk en uygun olacaktır. Emily pankekimi gördüğünde çok sevinecek eminim. Pembe detaylarla böyle dolduruyoruz. Ve gözler muhteşem. Geri kalan tek şey her şeyi çevirmek spatula ile. Vay canına, havalı oldu. Büyük anne nasıl oldu? Büyük anne nerede? Bahçemden biraz sebze toplamam gerekiyor. Biraz havuç, biraz kabak. Ay, ne kadar da güzel olmuş sebzelerim. Beni mi kaybettiniz? Buradayım. Bahçeden geldim. Bir sürü şey getirdim. Her şeyi rendeliyoruz. Sonra biraz un ekliyoruz. Ay, ve birer birer yumurta.
Ve tabii ki biraz sütü unutmamalıyız. Mükemmel. Her şeyi çırpma teliyle karıştırıyoruz ve hamur hazır olacak. Dökebiliriz tavaya. Pankeklerim yakında hazır olacak. Geriye kalan sadece onları çevirmek. Mükemmel görünüyor. Kokusunu aldın mı? Evet, ah iğrenç. Şimdi böyle pankeklerimi tabağa koydum ve biraz ekşi krema ekledik. Oh. Ve tabii ki biraz dereotu. Ne kadar güzel oldu şef, değil mi? Zavallı Emily. Neyse, ben de mini pankeklerimi tavadan almalıyım. Her şeyi bir tabağa aktarıyoruz ve böyle ayıbaşı şeklinde olacak. Reçele ihtiyacım olacak. Evet, muhteşem resmen. Tabağım böyle kulaklarını dolduruyorum ve servis edebilirim. Gerçekten bir ustayım. Ben de öyle. Afiyet olsun Emily. Vay canına, tüm pankekler çok parlak. Bununla başlamak istiyorum. Bu ne? Dereotu mu? Onu sevmiyorum. Bu ne? Sebzeli pankek mi? Hayır, teşekkürler. Ama bu pankekler ilginç görünüyor ve çok iştah açıcı. Çok tatlı ayıcıklar ya. Tadına bakalım. Evet, nefis bir şey. Vay canına. Bu tam olarak istediğim benim köpek Chloe gibi. Harika. Bu pankek inanılmaz derecede lezzetli. Mike, sen kazandın. Oley, yine kazandım. Ne kadar güzel. Teşekkürler kardeşim. Bu sefer burger istiyorum. Benim için yapar mısınız? Ay, bu ne? Kıyma mı? İğrenç. Buna dokunmak istemiyorum. Ama zorundayım. Ay, iğrenç. Tamam, bence hazır pirzola. Kızarsın böyle. Şimdi ise tabii ki kürek. Çevirme zamanı. Büyük anne, baksana nasıl yapabilirim. Ay, köftem. Oh, bunu düşünmemiştim. Neyse. Yere düştü. Biliyor musunuz, aslında ona dokunmak istemiyorum. İğrenç kıyma. O yüzden başka bir fikrim var. Ben tatlı bir burger yapacağım. Öncelikle Nutella'yı alacağım ve ekmeğin üzerine böyle yayacağım. Oh, evet, ne kadar iştah açıcı. Şimdi ise biraz daha marshmallow'a ihtiyacım olacak, tam gereken. Ben de burgerimin ekmeklerini kızartacağım. Büyükanne, gerçekten nasıl burger yapıldığını göstereceğim. Bravo. Ne kadar da kötü. Neyse, şimdi ben yapacağım köftemi. Harika, kızartıyoruz. Ay, biraz uykum geldi. Ah, hayır, uyuma, uyuma.
Biraz kaldı, çeviriyoruz. Ay, ne yapıyorsun torunum? Görmüyor musun? Marshmallow'yu kızartıyorum. Böylece çok daha lezzetli olacaklar. Biraz jelibonlu kurdele ekliyorum ve ikinci ekmekle kapatıyorum. Tadam! Ah, ne şef, gördünüz mü? Ah, neyse, iyi ki profesyonel şefi var benim gibi. Ah, yoksa aç kalırdı. Köfteyi kızarttık. Şimdi ise bunu kızartacağız. Mükemmel oldu. Burgerimizi toplayabilirsiniz. Biraz ketçap ekliyoruz. Marul koyuyoruz. Üzerinden köfte, biraz peynir, domates, soğan ve mükemmel pastırma. Ah, biliyor musunuz, bir kez daha tekrarlayacağım. Evet, kocaman inanılmaz iştah açıcı burger olacak. Vay canına, ne kadar büyük bir burger. Mike, ne yapıyorsun? Ay tabii ya, kendi burgerimi toparlamam gerekiyor. Tamam, marul, soğan ve tabii ki turşu salatalık var. Mükemmel. Ben tuzladım. Çok iyi. Biraz domates ve tabii ki sosa ihtiyacımız var. Kapatıyoruz ve hazır. Of ya, şefte daha uzun burger var ama yine de benimki daha lezzetli ama... Rahat olun, endişelenme büyük anne. Ha, sadece kızartmam gerekiyor. İşte böyle. Emily, tadına bakabilirsin. Afiyet olsun torunum. Vay canına, ne kadar kocaman bir burger. Onunla başlayacağım. Ay, ağzıma bile sığmıyor. Ama gerçekten çok çok lezzetli. Hoşuma gitti. Peki burada ne var? O da ilginç görünüyor. Ay, tüm malzemeler düştü. Bu hiç havalı değil. Vay canına, bu ne böyle, tatlı burger mi? Çok havalı, çok sevdim. Harika bir fikir. Tadı nasıl acaba? Marshmallow, jelibon, Nutella. Gerçekten ilginç ama istediğim bu değildi. Ve kazananı söyleyebilirim. Bu şef olacak. Teşekkürler Emily, çok mutluyum. Hilesini başlatalım. Küçük Jane şimdi hayallerinin pastasını çizecek. Dikkatli olun. Ben böyle yumurta istiyorum. Teşekkürler. Hop hop, baksanıza. Aa, her yer kırıldı. Ama neyse ki kaseye düştü. Kaseden fazla her şeyi çıkardık. Yumurta çok yapışkan. İğrenç. Kabuğunu orada bırakacağım. Sorun değil. Ah torunum, hadi ama dur sana yardım edeyim. İşte böyle benden böyle bir hayat hilesi. Kullan. Ah şeker tamamdır. Tatlı hayat için biraz kullanalım. Büyük anne görmüyor mu? Çok iyi. Biraz fazla ekleyelim. Tamamdır. Şimdi süt eklememiz gerekiyor. Aa, peki onu nasıl açacağım? Hiçbir şey işe yaramıyor. Ne oldu? Aç artık.
Ay, hayır, her şeyi döktüm. Olamaz, süt içindeyim. Ne yapıyorlar ya çocuklar? Ups, artık süt yok. Neyse, bir damlacık kalmış. Bence bu yeterli olacak. Neden çok fazla sıvı kullanayım ki? Ve şimdi un, bu çok önemli. Aa, şimdi hapşıracağım. Her tarafım un içinde. Aa, büyük anne endişelenme. Bunu yıkayacağım sonra. Ya neden bağırıyorsun? Bak artık bir şey kalmadı. Çığlıkların en azından bir şeye yardımcı oldu. Neyse, pastaya geri dönelim. Onu ekliyoruz ve biraz fazla ve karıştırıyoruz. Çok iyice karıştırmanız gerekiyor. Ama neyse, ellerimle yapsam daha iyi olur. Ah, baksana çırpma teliyle nasıl çalışmalısın. Bu çok kolay. Kafanı her türlü aptallıkla doldurmaz. Bunun için her şeyi yapacak bir biçer döver kullansan daha iyi olur. Hamur hazır, tadına bakalım. Ah, harika. Çikolatalı hamur elde etmek için biraz kakao eklemeniz gerekiyor. Hazır. Yuvarlak bir şekle döküyoruz. Çok güzel bir pastam olacak. Fırına gidiyor ve bekliyoruz. Harika büyük anne. Ben Oreo yiyorum. Tadı aa, kesinlikle. Böyle alt tabaka için kurabiyeleri kullanıyorum. Oreo'dan bir kurabiyem var. Ve şimdi üzerine biraz lezzetli renkli hamur dökeceğim. Çok güzel olacak. Baksanıza. Harika. Ah, sonunda amatörler işini bitirdiler. Huzur içinde pastamı toplamaya devam edebilirim. Hamurumu çoktan hazırladım. Onu gökkuşağı renklerine boyadım. Çok parlaklar. Küçük Jane kesinlikle buna bayılacak. Şimdi her şeyi yuvarlak pişirme kalıplarına döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Tek bir kalıpı unutmamak önemlidir. Harika. Her şey mükemmel ve benim hassas kontrolüm altında. İşte bu. Pastalar hazır. Çıkarıyoruz. Yes! Hmm, bu kokuya bakın. Ah, çeviriyoruz ve üzerine yuvarlak bir şekil koyuyoruz. Şimdi göreceksiniz, gerçek güzellik budur. Kalıba çilek şurubu döküyoruz ve sonunda renkli bir serpleme, baksanıza. Tatlı prensesimizi pastanın üzerine koyuyoruz. Hadi baksanıza, neyi hatırlatıyor? Tabii elbiseyi. Ah, benim de çıkarmam gerekiyor. Eldiveni takıyoruz ve çıkarıyoruz. Aha, biraz fluff kullanacağım. Bunlar sıvı marshmallow. Çok tatlı ve çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Benim pastam kesinlikle çok iyi olacak. Şu güzel renklere baksanıza. Bu benim ilk pastam. Çok endişeliyim. Yorumlara yazın, nasıl buldunuz pastamı? Ben size süslemeye devam ediyorum. Şimdi pastayı KitKat'la böyle süsleyeceğim. Çikolatalı jölelerden böyle kalp yaptık.
Ah, benim güzel renkli keklerim hazır. Şimdi hepsini alacağım ve pastayı toplamaya başlıyorum. Hazır. Şimdi büyük pastamızı süsleyeceğiz. Renkli pasta süsü kullanacağım. Tüm pastayı renkli pasta süsüyle kaplamamız gerekiyor. Çok güzel ve süper iştah açıcı görünüyor. Ve son dokunuş zirvedeki gökkuşağı. Biraz krem şanti ekleyelim ve işte bu. Hazır. Doğum günü kızı. Geri bildirim bekliyorum. Vay canına, tüm pastalar ne kadar parlak. Bu da çok ilginç ve sevimli. Sevgili prensesim, ne yapmam gerekiyor? Kalıbı kaldırmak mı? Vay canına, bu bir pasta bebeği. Elbisesi çok güzel ve iştah açıcı. Aa, leziz. Teşekkürler büyük anne. Aha, afiyet olsun çocuğum. Vay canına, bu ablamın pastası mı? O çok iyi çalışmış. Daha çabucak tadına bakalım. Hmm, mükemmel. Bu ne bir tür bir mucize. Pasta bomba gibi görünüyor. Deniyoruz. Aa, ne tad ama. İnanılmaz. Aa, muhteşem bir şey. Ama kim kazanacak? Bilmiyorum. Bence şef kazanmalı. Mükemmel bir şey. İşte bu kazandı. Ne? Cidden mi? <laughs> Ne kadar beklemedik bir şey. Şaka yapıyorum. Şimdi küçük Jane çizme bitirecek. Hey büyük anne, uyuma. İşte şimdi her şey hazır. Peki bu sefer ne olacak? Cupcake mi? Şef bunu yapabilir. Vivian da çoktan başlamaya hazır. Ama büyük anne her zamanki gibi sakin ve kendine güveniyor. Başlıyoruz. Büyük anne ve şef arasında bir yarışma var. Kim daha iyi pişirecek? Büyük anne veya şef? Siz kimin tarafındasınız? Yorumlara yazın. Büyük anne her şeye başlamış. Hamuru yoğuruyor. Baksanıza şef de bir şeyler yapıyor. Mikser kullanıyor. Büyük anne zaferi boşuna vermeyecek. Ah, ben buradayım. Şimdi hamuru iyice kırmızıya boyayacağım. Sizinki güzel olabilir ama benimki daha lezzetli olacak. Ortam ısınıyor. Kim ilk bitirecek? Un eklemek zorunda kaldılar ve sadece bir tane kalmış. Şimdi onu yırtacaksınız ve kimse un alamayacak. Birisi teslim olmalı. Belki Vivian alabilir. Aa, uçup gitti. Vivian, yine pastaya benziyorsun. Süt ve yumurta eklemeye kaldık. Aa, bizim dövüşümüz henüz bitmedi. Bisküvi pişirmem gerekiyor ve her şey neredeyse hazır olacak. Hayır, ben de neredeyse hazır. Hey, her şeyi pişiriyor musunuz? Ama ben artık hiçbir şey yapamadım. Neyse, iyi ki zaten hazır kekleri kullanıyorum. Şimdi pastaya fındık ekleyeceğim. Küçük kız kardeşim fıstığa bayılır. Ve her şeyin yanına karamel ekliyorum.
Bisküvileri böyle kırıntıya ezmek istiyorum. Şimdi bardağın içinde bir kek yapalım. Bardaktaki gibi ve pasta gibi ama sadece bir kek. Tamamdır. Her şeyi böyle önemli, çok iyi dikkatlice yapıyoruz. Çırpılmış krema, fındık ve karamel hazır. Ah, bisküvim hazır. Bu benim bisküvim hazır demektir. Her iki bisküviniz hazır. Çabuk çıkarın onu. Büyük anne zaten pastadan bir daire kesmiş ama şef zaten bir kek için uygun bir boyut yaptı. Büyük anne acele etmelisiniz. Ah evet, katmanları zaten kremle kaplıyorum. Bunu çok sevecek Jane. Hayır, ben her şeyi bitirdim ve benim kekimi daha çok sevecek. Ve üzerine bir top dondurma ekleyeceğim ve çikolatalı kırıntı da ekleyeceğim. Mükemmel görünüyor ve neredeyse çikolatalı şurubu unutuyordum. Bu tam iyi. Vay canına, her şey çok güzel kokuyor. Ağzım sulandı. Bununla başlayacağım. Hmm, iyi görünüyor. Tadalım. Hmm, karamel ve fındık. Daha iyi ne olabilir ki? Nefis olmuş ablacığım. Peki burada ne var? Sanırım bunu büyük annem yapmış. Şimdi tadına bakacağım. Onun kremasını çok iyi tanıyorum. Bu ne böyle, şef mi yaptı bunu? Bunu sadece o yapabilirdi. Aa, mükemmel bir restorandaki gibi şey. Hmm, ne seçsem acaba? Biliyorum. Ablamınkini seçeceğim. Ne? Ben mi? Kazandım mı? Vay canına.
Günaydın Nancy ve Britney, nasıl uyudunuz? Bu arada neden kafestesiniz? Ve duvardaki bu garip düğmelerde ne? Vay canına, bu da kim? Kızlara oradan nasıl çıkacaklarını söyleyebilir misiniz Bay Palyaço? Görünüşe göre Britney düğmelerden birine basmasını öneriyor. Ama başka seçenek yok, denemeye değer. Vay canına, bu da ne? Nutella kulağa hiç de fena gelmiyor. Vay canına, hiç böyle büyük bir Nutella kovası gördünüz mü? Vay be! Evet, Bay Palyaço bile dayanamıyor. Hmm, Ne kadar lezzetli. Şimdi de ne yapmayı planlıyor? Dikkat et Britney. Hayır, o artık Nutella içinde. Yine de bu o kadar da kötü değil. Çikolata banyoların çok yararlı olduğunu söylüyorlar ve bu ne kadar lezzetli. Ay, çikolata içindeyim. Ama durun bir dakika. Artık her tarafım çikolata. Bu çok havalı. Evet, işte bu Britney. Sen şanslısın. Ve şimdi Nancy ne kadar şanslı olduğunu öğreneceğiz. Pekala Nancy, düğmeye bas. Ne var burada? Gökkuşağı mı? Peki bu ne anlama geliyor Bay Palyaço? Vay canına, ne kadar güzel. Görünüşe göre hava tahmincileri gökkuşağı yağmuru vaat ediyor. Dikkat et Nancy. Vay canına, Nancy artık her yerinde boya var. Güzel görünmeye başladı ve çok parlak.
Görünüşe göre Bay Palyaço boya baya baya koymuş. Ya, son gülen iyi gülüyordur. Dikkatli ol Britney. Ups, aynı anda iki düğmeye bastın. Şimdi ne olacak? Tatlı ne? Bal mı? Ne kadar büyük bir lezzetli bal. Dikkat et Britney. Baksanıza ne kadar bal akıyor. Umarım hiçbir arı yoktur yakınlarda. Hmm, acaba bu bitecek mi? Tamam, sırada ne var? Tüyler mi? Hayır, ciddi olamazsınız. Ay, yazık Britney, zavallı şey. <laughs> Çok komiksin, tavuğa benziyorsun Britney. Nancy'nin yerinde olsam o kadar mutlu olmazdım. Çünkü sıradaki o pekala düğmeyi seçti. Bakalım ne var? İşte bundan bahsediyordum. Sevinmek için biraz erken oldu. Şu kocaman yeşil slime'a bakın. Iy, üzgünüm Nancy ama bunun altında oturmalısın. Bu ne kadar iğrenç. Nefes almayı unutma. İşte bu. Şanssız. Tamam, Britney'nin şansının deneme zamanı geldi. Bundan önce Britney şanslıydı. Tüyleri saymasak tabii. Peki bu sefer ne olacak? Vay be, bu benim düşündüğüm bir şey galiba. Evet, bunlar parıltılar. Ne kadar güzel. Mavi parlayan şeyden duşu kim sipariş etti? Kesinlikle ben değil. Ama gerçekten çok güzel Britney. Hapçı. Vay canına, ne kadar güzel. Sanırım daha sık sık mavi parıltılarla boyamam gerekiyor. Çok yakıştı. Tamamdır. Kendinize hayran kaldınız ve bu kadar yeter.
Bas Nancy düğmeye.
Tamam, şimdi göreceğiz. Vay canına. Bu patlayıcı karamel. Aslında çok güzel patlıyor. Pekala, ağzını aç Nancy. Şimdi harika olacak. Evet, görünüşe göre Nancy ona lezzetli bir şeyler düştüğünü anladı. Ne kadar lezzetli. Görünüşe göre Britney biraz patlayıcı karamel istedi. Bu hiç adil değil. Ama böyle bir şeyi paylaşmak istemiyordu Nancy.
İşte bu kadar, bitti. Bakalım sıradaki. Senin sıran Britney.
Kim bilir, belki o da lezzetli bir şeyler alır. Ups, bu gerçekten de çok lezzetli bir şey ama kediler için.
Baksanıza ne kadar çok kedi maması var. Bu yüzlerce kediyi beslemek için yeterli olur. Ya da bir Britney'i. Ay, çok iğrenç bir şey. Hey, ne koku ama. Evet, iyi ki bitmiş. Nancy uyuma. Hadi acele et, bas düğmeye. Ve onunla birlikte göreceğiz. Yumurta mı? Vay be. Bay Palyaço sürprizlerle dolu. Şu kocaman yumurtaya baksanıza, bir sürü. Bunların hepsi Nancy için mi? Hayır, dikkatli. Dikkat et, bu çok acıtıyor ve çok tatsız. Ay! Ne kadar çok yumurta var. Görünüşe göre neyse birini yakalamış. Ee, Britney, görünüşe göre arkadaşına böyle gülmemelisin. Oo, tam isabet. Oh, hayır. Britney yanlışlıkla o kadar çok düğmeye bastı ki şimdi ne olacak? Vay canına, kola mı? Kulağa hoş geliyor. Kim kola sevmez ki? Özellikle de o kadar çok olduğunda. Pekala Bay Palyaço, Britney, ver ona biraz. Ay, ne bu? Ağzını aç ve dene. Evet, Britney anladı. Çok lezzetli bir şey. Çok güzel. Ve bir tane kötü bir şey var. Britney şimdi yapış yapış ama gerçekten buna değdi. Bu ne böyle? Un mu? Bir sürü un. Britney, dikkatli ol ve ağzını kapat. Bu hiç lezzetli değil. Evet, kola yağmuru çok daha lezzetliydi değil mi? Ama neyse, bir dahaki sefere daha şanslı olursun. Of Bay Palyaço! Neyse, yine mi arkadaşına gülüyorsun? Oo! Ops! Yine iki düğme. Bu sefer bizi ne bekliyor? İşte bu. Baksanıza, krem şanti ve bir sürü. Çok şanslı. Acaba oraya ne kadar sığabilir? Şimdi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Neyse, henüz ne kadar şanslı olduğunun farkında değil. Baksana Nancy tepeden tırnağa krema içinde ama hala bitmedi. Peki bu mu? Bitti mi? Hayır. Bay Palyaço'nun yine bir tane hediyesi var. Tatlı pasta süsü. Bu arada müthiş olacak kremayla. Hmm, baksanıza ne kadar lezzetli. Tam gereken. Tatlı yağmurdan yağmur bitti ve Nancy şimdi onun tadını çıkarabilir. Ama görünüşe göre biraz hırsızımız var. Britney, bu haksızlık. Ama Nancy'nin o kadar fazla krem şantisi var ki hiçbir şey fark etmedi. Düğme zamanı.
Pekala, burada ne var? Vay be, acı noodle. Ne büyük bir paket. Umarım Britney acı yiyecekleri sever. Çünkü şimdi çok acı ve çok lezzetli noodle onu bekliyor. Hadi bakalım. What? Vay be, hiç böyle bir şey gördünüz mü? Peki noodle kulaklarınızda asılması bu mu? Pekala Britney bu noodle'ı çok sevdi. Ama fazla yeme ve kapma çünkü çok acı. Aa, dikkatli olun. Şimdi yangın olacak. Su gerekiyor acilen. İşte böyle. Bu bizi kurtarmalı. Evet Britney, bir dahaki sefere daha acı şey yediğinde dikkatli ol. Nancy, görünüşe göre düğme basma sırası sende. Ve sen ne alacağını öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Vay be, bu yeni bir şey. Bu ne? O kadar büyük bir şey. Vay be, ne kadar güzel. Bay Palyaço gerçek bir kutlama neymiş biliyor. Sırada ne var? Bu anahtar mı? Görünüşe göre Nancy bu anahtarı kafesten çıkmak için kullanabilir. İşte böyle harika iş çıkardın. Sen de Britney anahtarı kazanmak için hala çok çalışmalısın. Burnunu asma, kesinlikle şanslı olacaksın.